Hı? Niye geldin yine Hello Neighbor? Amacın ne senin ya, sürekli geliyorsun? Ne oluyor? Bırak çocuklarımı. Devran'ı alma. Onur, Devran'ı kurtar. Onur koş, Devran'ı kurtar kardeşini. <laughs> Bırakma sakın Hello Neighbor'ı. Kurtar onu, kurtar. Onur koş koş.
Onur oyuncaklarını oynuyor. Onur hadi ben de oynayacağım. Bana da ver. Benim oyuncağım nerede? Burada. Romeo geliyor. Romeo Karaga saldıracak. Saldırayım mı? Kedi çocuk Devran. Bakayım diline. Devran'ın dili mavi oldu. Onur senin?
Pembe.
Pembe oldu mu? Tamam hadi görüşürüz. Onur hoş geldin. Ne oldu? Onur? Direksiyon mu kırıldı? E ne olacak öyle? Onu tamir etmemiz lazım, tamam mı? Tamir edelim. Yoksa o şekilde binemezsin.
Bu ses de nereden geliyor ya? Ya siz ne yapıyorsunuz? Bu ses nereden geliyor diyorum ben de. Siz tencere tavayla ne yapıyorsunuz Devran? Yapmayın şu sesi.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne yaptı abi?
Abim ısladı.
Üstünü mü ıslattı abi senin?
Şimdi ben o abiye bak ceza vereyim de görsün o. Niye seni ısladı? Dişlerini fırçalarken ısladı değil mi?
Tamam. Üstünü değiştirelim hadi.
Hadi ağlama, tamam mı? Hadi değiştirelim gel üstünü.
Devran ile Onur.